Geceleyin bir ses böler uykumu. İçim ürpermeyle dolar. Neredesin? Arıyorum yıllar var ki ben onu. Aşıkıyım beni çağıran bu sesi. Gün olur sürüyüp beni derbeder. Bu ses rüzgarlara karışır gider. Gün olur peşimden yürür beraber ansızın haykırır bana Neredesin Bütün sevgileri atıp içimden varlığımı yalnız ona verdim ben El verir ki bir gün bir gün bana derinden ta derinden bir gün bana gəldisə